Şimdi bu konuyla ilgili olduğu için size bir şey daha sormak istiyorum. İslam dünyasında insanlar, Müslümanlar cehennemin sonsuz olduğunu düşünüyorlar ve böyle kabul ediyorlar ve ceza sahiplerinin de sonsuza dek cehennemde yanacaklarını düşünüyorlar ve böyle biliyorlar. Böyle öğrendik biz Türkiye'de. Fakat İşte Ahmediye Müslüman cemaatin ikinci halifesi Seyyidina Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu teala anhu yazmış olduğu eserinde Tefsiri Kebir'de cehennemin sonsuz olmadığını az önce siz de ifade ettiniz. İnsanların orada bir süre cezasını çektikten sonra cehennemden çıkıp tekrar Allah'ın lütfu ile cennete gireceklerini bize anlattı. Bir iki kelime de bundan bize izah eder misiniz efendim?
Tabii. Dediğiniz gibi bazı insanlar, bazı Müslüman bu yanılgıya düşmüş durumda. Derler ki cehennem sonsuza kadar böyle devam edecek ve oradaki insanlar hiçbir zaman oradan çıkmayacaklardır. Şimdi tabii ki ikinci Halife Hazretleri Tefsir-i Kebir Kur'an mealinde de bu konuda. Ama ayrıca aslında bunun menbaı, bunun kaynağı tabii ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yeridir. Ve o Kur'an-ı Kerim'in talimatı ışığında bize bunu anlattı. Ve Kur'an-ı Kerim'de de aslında daha dikkatli inceleyecek olursak, bakın her nerede bir mükafattan bahsediliyorsa, Allah-u Teala'nın müminlere vereceği mükafatından bahsediliyorsa orada hep sonsuz, ebediyen bu tip kelimeler kullanılır.
Evet.
Ama cehennemden bahsedilince Allah-u Teala mesela diyor işte sonsuza kadar ya uzun bir süre orada kalacaklar. Ondan sonra illa maşa rabbuk. Yani Allah başka bir şey isterse o tabii ki onun dışındadır. Yani eninde sonunda Allah-u Teala bunları bağışlayabilirdi. Ayrıca birçok kaynakları var. Hatta biz canlı yayınlarımızda da bu konuyu etraflıca ele aldık. Kısacası bu kadar.
Evet.